Nefs ile mücadele, kalbinizi ve hayatınızı değiştirecek hakikatler. İnsanlığın en büyük imtihanı. Sevgili dostlar, selamün aleyküm. Bugün size belki de hayatımızın en zor ama en gerekli mücadelesinden bahsetmek istiyorum. Nefs ile mücadele. Bu öyle bir mücadele ki düşman ne dışarıda bir orduda ne de bir zalimin elinde. Düşman tam kalbimizin içinde, benliğimizin derinliklerinde. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyuruyor: Şüphesiz ki nefis aşırı şekilde kötülüğü emreder. Yusuf Suresi 53. Bakın, ayet çok açık. Nefis dediğimiz şey bizi hep kolay olana, haz verene, anlık zevklere, günahlara çeken içimizdeki ses. İşte bu yüzden İmam Gazali Hazretleri der ki, nefsini bilen Rabbini bilir. Çünkü insan kendi içindeki düşmanı tanımadan onu alt edemez. Nefs sadece açlık, mal hırsı veya şehvetle değil, kibirle, gösterişle, kıskançlıkla da bizi esir alır. Bir insan namaz kılsa bile nefsine yenik düşebilir. Çünkü nefis bazen ibadeti bile gösterişe dönüştürür. Nefis bazen günahı süsler, bazen de sevabı kirletir. Bediüzzaman Said Nursi nefisle ilgili şöyle der: Nefis kendini görür, kendini beğenir, kusurunu görmez. Düşünün. Bir insan kusurunu görmezse nasıl tövbe eder? İşte bu yüzden nefisle mücadele sürekli devam eden bir savaş gibidir. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir sefer dönüşünde ashabına şöyle dedi: Küçük cihattan büyük cihada dönüyoruz. Ashab şaşırdı. Ya Resulallah, küçük cihat nedir, büyük cihat nedir? Efendimiz buyurdu ki, küçük cihat düşmanla savaştır, büyük cihat ise nefisle savaştır. Bakın, dışarıdaki düşmanı alt etmek belki bir anlık güç ister. Ama içimizdeki nefs düşmanını yenmek ömür boyu süren bir gayret ister. Peki, nefs ile nasıl mücadele edilir? Öncelikle şunu bilmeliyiz ki nefis aç kaldığında değil, kontrol altına alındığında terbiye olur. Nefsi kontrol etmenin yollarından biri ibadetlerdir. Namaz, oruç, zekat hepsi nefsi terbiye eder. Ramazan ayında oruç tuttuğumuzda sadece aç kalmıyoruz. Sabrı öğreniyoruz, nefsimize sen her istediğinde olmayacak demeyi öğretiyoruz. İmam Gazali orucu anlatırken der ki, oruç nefsin dizginini eline almaktır. Namaz ise nefse bir disiplin verir. Her gün 5 vakit nefsin üşeniyorum demesine rağmen kalkıp Allah'ın huzuruna durmak. İşte bu nefse karşı kazanılmış küçük bir zaferdir. Ama nefisle mücadelede en güçlü silah tevazudur. Çünkü nefis kibirle beslenir. Bir insan ben oldum dediği anda aslında en büyük kaybı yaşamıştır.
Bediüzzaman der ki, ben demek en büyük bir yalandır. Çünkü her şey Allah'ın kudretiyle olur. Biz sadece birer vesileyiz. Gelin nefisle mücadelenin günlük hayatımızdaki örneklerine bakalım. Sabah namazına kalkmak. Nefis, uykun daha tatlı der. Sen kalkarsan onu yenmiş olursun. Kötü söz söylememek. Nefis öfkelendiğinde bağırmanı ister. Sen sabredersen onu yenmiş olursun. Harama bakmamak. Nefis bir bakmaktan ne çıkar der. Sen yüzünü çevirirsen onu yenmiş olursun. İşte bu küçük gibi görünen anlar aslında büyük zaferlerin temelidir. Risale-i Nur'da çok güzel bir benzetme vardır. Nefis, Firavun gibidir. Ya tamamen kırılır ya da seni esir eder. Yani nefse karşı biraz özgürlük versem de olur deme lüksümüz yok. Çünkü nefis bir adım verirsen 10 adım ister. Peki bu yolda nasıl sebat ederiz? Dua ile Rabbimizden yardım isteyelim. Peygamber Efendimizin duası ne güzeldir. Allah'ım nefsime takvasını ver, onu temizle. Sen onu en iyi temizleyensin. Salihlerle beraber olmak. Kötü ortam nefsin dostudur, iyi ortam ise onun zinciridir. Hesap yapmak. Her akşam, bugün nefsimi nerelerde yendim, nerelerde yenildim diye kendimize soralım. Sevgili dostlar, unutmayın, dünya hayatı bir imtihan yeridir. Asıl ödül nefsi terbiye edenlere verilecektir. Kur'an'da şöyle buyrulur: nefsini kötülükten arındıran kurtuluşa ermiştir. Şems Suresi 9. Yani bu yol zor ama sonunda kurtuluş var. Nefsini terbiye eden hem dünyada huzura kavuşur hem de ahirette Rabbinin rızasına. Bugünden başlayalım. Her gün küçük zaferler kazanalım. Namazımızı aksatmayalım, sabırlı olalım, dilimizi koruyalım. Unutmayın, nefsini yenen insan dünyayı da yener, şeytanı da yener. Rabbim hepimizi nefisle mücadelede muzaffer eylesin. Amin.